Hey hey hey, selamlar. Keyifler nasıl bakayım? Bugün bir kanalı eleştireceğiz. Uzun zamandır yapmıyorduk. Bayağı uzun zamandır hem de. Kanalın ismi Ömer Alper. Dinden prim kasan kanal. Beyni sıfır yok. Şöyle kanalı özetleyeyim. Hatta bir videosunu koyayım, sonra anlatacağım.
Allah, Allah, Allah.
Bak, bakın benim ateist olduğum falan yok. Ben elhamdülillah Müslümanım. Fakat bakın her videosu böyle çocuğun. Her videosu bak. Resmen çocukları kandırıyor. Ben bir ara hatırlıyorum. Aboneydim ama daha küçüktüm. Öyle bu yaşlarda değildim. Anlamıyordum. Öyle takip ediyordum. O zamanlar böyle içerik de yapmıyordu. Sonrasında çocuk resmen yalan haber şeyine döndü. Her videosu böyle. Hatta bir tane daha video koyayım.
E, çok da teşekkür ediyorum kendisine. E, da bağlanmak istedi ve e,
Selam Batuhan, ne haber? Arkadaşım Arda bizi bu hafta finali izlemeye davet etti. Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın. Ha, bir de cipsleri getirmeyi unutma. Ciao.
Şimdi bu çocuk neyi hak etti bu kadar aboneye sahip oldu? Bak TikTokçular bile en azından onların içeriğinde bir şey var. Hayır, bunda hiçbir şey yok. Direkt yani her gün aynı video şey, aynı şey. Yorumlara bakıyor, Allah büyüktür. Tabii ki büyüktür ama bu kanalın yaptığı bütün her şey bütün her şey prim için. Primci. Primci beyinsiz bir kanal. Hatta bu videoda çok şey yapamayacağım. Şimdi Ömer Alper, Al, Allah'ı sevmiyorsan bu şeye eleştiri yapmazsın, tepki vermezsin. Allah Allah büyüktür. Allah seviyorsan yor, like atın, yorum yapın, abone olun. Neyse, bugünkü videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Böyle kişilere prim vermeyin. Çocuk bir milyon abone olacak. Siz bana abone olun. Başka kanallara abone olun. Görüşürüz. Ben de podcast yapayım dedim.